Hayvancılık, sanayi, İştaş, İştaş.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Şu benim, şu sizin.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Bana, bana gelmiş.
İştaş tesisleri var.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız? Allah iyilik versin. Sağ olun. Çok memnun olduk. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, hayırlı cumalar. Buyurun. Buyurun oturun.
Oturun, oturun. Buyurun, buyurun abi gel gel. Gel, gel bir çay iç.
Oturun rica ederim. Buyurun, buyurun. Alırım sandalye. Aslında çay içmeye diye uğradık ama.
Bir vatandaşı ne güzel geldi, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ama bir hükümet sorumlularından, milletvekillerinden veya Cumhurbaşkanı pazarımızı veya Türkiye pazarlarını geçsinler.
Ses kontrol, ses
Bu bize açıklanan yüzde yirmi bir doğru mu? Değil mi? Yoksa yüzde elli sekiz mi? Bu nedir ya? Bizim cebimizde paramız yok ama şen şakrak diyorlar. Arabamız varmış. Dört tane evim vardı hiç kalmadı. Hangisi doğru? İki tane arabam vardı. Ben şen şakrak bir insan mıyım?
Evi ve arabayı hangi dönemde, hangi yıllarda aldınız?
Ben iki bin yılında aldım hepsini.
Gözünde gördün mü kardeşim?
Daha önceden yetmiş beş lira, yüz lira T L ile çıkardık. Pazarımızı doldurduk ederdik. Şimdi dört yüz lira para ama cepte para yok. Pazara gidemiyoruz.
Yastık altında var diyor ya.
Şimdi
çıkarın diyor ya.
Nereden çıkaracağız? Olmayanı
Öyle ikide bir onu söylüyor.
Değil mi?
Yastık altından çıkarın diyor.
Sizde para var, getirin.
Benim borcum var. Herkesin borcu var. Git bankada borcumuz var yani.
Şimdi siz, siz, siz gelmeden önce tam onu anlatıyordum. Diyordum ki ya şu ülkeyi yönetenler, bakanlar, milletvekilleri şöyle bir gelseler, oturup şöyle bir çay içseler, biraz dinleseler, gerçekleri anlayacaklar.
Allah Allah.
Belki de gidip doğruları yapmaya çalışacaklar ama yapmıyorlar artık. O koptular.
Onlar geliyordur da Tebdili kıyafet geziyordur, biz göremiyoruz onları.
Koptular ya. Ha, evet o da varmış değil mi? <laughs> Tebdili kıyafet geziyoruz artık dediler ya.
Yağ tenekesi yüz yirmi lira oldu.
Çünkü tepki çok.
otuz liradan.
Yani Evet, giriyorlar pazara, pazardan yarı yoldan dönmek zorunda kalıyor. Çok tepki var.
Evet abi. Yağ tenekesi otuz liradan yüz yirmi lira olur mu ya?
Şimdi bu
otuz beş lira pahalı geliyordu.
Bu işin düzelmesi için
ama hiç yani iyi olan bir şey yok bize karşı, esnafa, vatandaşa karşı hiçbir şey yok.
Evet.
Bütün kanallar onlar.
Biz hepsini...
Kanalların hepsi onlarda, sistemlerin hepsi onlarda.
Evet.
Yandaşlar mı, yoldaşlar mı artık hepsi gidiyor. Bilmiyoruz yani. Gerçeği söylemek lazım.
Şimdi bazı yoldaşlar da var ya, beraber çalışıyorlar. Eski yoldaşlar yeni yandaş oldu yani.
Çok kötü. Allah sonumuzu hayırlara vesile etsin.
Abi, Doğru. Ya biz bunları hep gördük. Çünkü içindeydik biliyorsunuz yıllarca. Bütün bu kötüye gidişi gördük. Baktık ki yanlış insanlar çoğalıyor sistemde. Dürüst olmayan, Her türlü yanlışı yapan insanlar iktidar mıknatıs gibi böyle cezbediyor. Etrafına yapışıyor. İkaz ettik, dedik ya bakın şu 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 insanlar yanlış. Bunlar ne, ne arıyor yanınızda? Ne geziyor bunlar yanınızda dedik. Yaklaştırmayın dedik ya. Bunlar sizi yanıltacak. Zarar da verecek yani. Yok. Sonuçta muhasebesini yaptığımızda iki bin ikide nerede başladı iş? Bugün nasıl oldu? iki bin ikide gerçekten düzgün, dürüst insanların sayısı çoktu.
Evet.
O iki bin ikide o ilk meclisten yirmi ikinci dönemden bilmiyorum milletvekilleri kimler vardı?
Mehmet Danış, Mehmet Danış Bey vardı, bir de babam vardı.
Ee, öyle mi? Ha, Mehmet Danış ve evet İbrahim, İbrahim Bey. Şimdi Türkiye geneline baktığımızda gerçekten meclise baktığımızda düzgün insanların sayısı daha fazlaydı. Ortalama daha iyi bir ortalamaydı. Fakat sonra bozuldu. Düzgün insanlar teker teker ayrıldı ya da uzaklaştırıldı. Düzgün olmayan insanlar çoğaldı. Hakkında yemeyeyim ki hala az sayıda da olsa düzgün insan var.
Çıkarmak için yaptım. Ama vatandaş bilmiyor ki.
Ama sayıları çok azaldı ve etkili değiller artık yani.
Adam diyor ki tek kişinin konuşması başka.
Etkili değiller. Biz bunu gördük. Çünkü iş kadroyla oluyor.
On kişinin, on tane arkadaşın fikri başka.
Baktık ki olmayacak, yanlış kararlar alınıyor.
Görüş böyle.
Ülke kötüye gidiyor.
Hep ben, hem ben. Vatandaş eskiden korkuyordu konuşmaya.
En iyisi dedik bir Türkiye için yepyeni bir hareket başlatalım.
İçeriye.
Ülkenin şöyle bir sigortası olacak.
Milletin artık bebesi patladı.
Daha da işler kötüye gittiğinde hazır olacak bir siyasi parti kuralım dedik.
Millet ben korkuyorum ki ayaklanmasın. Durum öyle.
İşte yaklaşık iki yıla yaklaştı.
Hiç iyi değil.
Deva Partisi'ni kurduk. Önce doksan kişi genel merkez.
Eve ekmek götürmüyor. Ben sağlıkçıyım.
Sonra il ilçelerde örgütlenmeye başladık.
Kime sorarsan sor.
Bugün hamdolsun seksen bir ilin tamamında il başkanımız var.
Ben otuz yıl devlet hastanesinde çalıştım. Kim, kendi tıbbım devlet hastanesinde Kalafatlıyım başbakan.
dokuz yüz yetmiş üç ilçe var Türkiye'de. Bunların altı yüz sekseninde ilçe başkanlarımız şu an görevinin başında.
Onun karşısında Sayın Başkanım e,
Sadece yönetim kurulunda olan, il ve ilçelerin yönetim kurullarında olan on iki bin arkadaşımız var.
bir tane oğlum Ömür, biri şarkı sağlık memuruydu.
Çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde hazırlanıyoruz. Bir de bizim çok iyi bir teknik ekibimiz var. Yani biliyorsunuz biz zamanında Avrupa Birliği sürecini yürüttük.
otuz yedi yaşında kaybettik trafik kazasından. Bir de zabıtamız vardı burada.
Yani Avrupa Birliği ile ilgili bütün o reformların koordinasyonu ben yaptım iki bin beşte ilk müzakere başladığında.
Kime sorarsan sor. Halit Halit Zabıta. O da kırk beş yaşında sizden Onun için şimdi ben piyasada olduğumdan dolayı eve ekmek götüremeyenler, çöp kovalarından ekmek toplayanları görüyorum.
E, on bir yıl ekibimizle beraber ekonominin başında olduk. E, hem demokratikleşme, hem insan hakları, hem ekonomi konusunda, dış politika konusunda çok çok iyi işler yaptık yani. Ekip de kuvvetli. Bir de kendi ekibimizde bilmeyen varsa bilene ulaşma imkanımız var bizim. Yani çok geniş bir halkamız var.
Ucuz olsun. Hazreti mesela bir ekmek beş liraysa
Dünyanın neresinde olursa olsun bir işi en iyi bilen kimse ona ulaşabiliyoruz. Ve onu çalışmalarından istifade edebiliyoruz. Diyelim ki konu ekonomi mi? Dünyanın en iyi iktisatçısı. Tabii bizim vatandaşımız olacak. Ha. Yani bizim vatandaşlarımız biliyorsun iyileri hep kaçtı gitti başka yerlerde bazıları. Japonya'da da olsa, Çin'de de olsa, İngiltere'de de olsa, Kanada'da da, Amerika'da da olsa biz onlara ulaşıyoruz. Diyoruz ki böyle bir çalışmamız var. Gelin bize destek verin. Sağ olsunlar. Bugüne kadar bizim destek isteyip de uzak duran bir kişi çıkmadı. Dedik ki biz Türkiye'miz için, ülkemiz için bir çalışma yapıyoruz. Örneğin çevre konusunda, örneğin eğitimde, örneğin tarımda. Bize destek verir misiniz? Bilgilerinizi, tecrübelerinizi bize aktar mısınız dediğimizde en ufak bir sorun olmuyor. Seve seve diyorlar ve yardım ediyorlar, destek veriyorlar ve çok şükür sadece partili arkadaşlarımız değil, partili olmayan işin uzmanlarının da desteğiyle çok iyi bir hazırlık yapıyoruz.
Eylem planları hazırlıyoruz her konuda. İlk eylem planımızı tarım konusunda açıkladık. Geçen sene Haziran'da elli altı maddelik bir eylem planı. Hepsini bitirdik, tamamladık. Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bey'i aradım. Dedim ya bir de siz bakın, söyleyeceğiniz bir şey varsa, öneriniz varsa ekleyelim. Sağ olsunlar onlar da baktılar, dediler bu iyi. Bunu açıkladık ama bu eylem planı ne demek? Seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk doksan gününde ve ilk üç yüz altmış gününde yapacaklar demek. Eylem planı o demek. Ee, arkasından afet yönetimiyle ilgili eylem planımızı açıkladık. Sosyal politikalar, sosyal yardım, sosyal destek, bunlarla ilgili eylem planımızı açıkladık. Arkasından dijital dönüşüm teknoloji. Onu İstanbul'da çok güzel bir lansmanla açıkladık. Tam da ülkenin on sene sonra, yirmi sene sonrasının ekonomik yapısıyla ilgili çok güzel bir eylem planı. Önümüzde çevreyle ilgili eylem planı var. Arkasından eğitim gelecek, sağlık gelecek. yirmi ayrı alanda bunları inşallah hazırladık, hazırlıyoruz. Ve e, her bir eylemin bütçesini hesap ediyoruz.
Biz şimdi şu şekilde emekli olduğumuzdan dolayı Ali Bey, Sayın Başkanımızın tabii televizyonlarda devamlı hep izliyoruz da böyle açık açık zamanı kısıtlıyorlar, biliyor musun?
Bütçesini hesap etmediğimiz hiçbir şeyi açıklamıyoruz. Ve mutlaka tarih veriyoruz. Yani şunu yapacağız, bunu edeceğiz. İyi ama ne zaman? Bunun tarihini de yazıyoruz. Çünkü biz ticaretten geldik biliyorsunuz. Ticarette söz verirken iki tane önemli konu vardır. Bir rakam, bir de zaman.
Ama buradan sonra Allah izniyle Allah
Yani şu kadar lirayı şu kadar zamanda ödeyeceğim. Ticaretin en önemli sözü budur.
Allah Allah nasip ederse
Biz bunu aynen siyasete aktarıyoruz.
Allah nasip ederse tabii Allah kalbimize göre versin ama bu iş olacak.
Diyoruz ki eylem planlarımızda şu kadar para tutacak. Bunu hesap ediyoruz. Gerçekten bu ülkenin bütçesi yetecek mi yetmeyecek mi diye.
Biz iyiden tarafıyız.
Ve takvim de veriyoruz.
Kötüden tarafa değiliz.
Başlangıç tarihi de seçim. Seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk doksan günü, ilk yüz altmış günü neyse yüz seksen gün diye bunların hepsini, bunların hepsini yazıyoruz. Çok kurcalamayalım arkadaşlar, dursun öyle. Ee, bu şekilde çalışıyoruz, hazırlanıyoruz. Tarım eylem planımızdan hemen kısa birkaç başlık vereyim. Ondan sonra öbür taraf herhalde geç kalıyoruz değil mi?
Evet, çeyrek geçiyor.
Saat kaç? Evet, saat on dörtte davet ettik.
İnşallah.
Ee, o tarafa geçeceğiz. Tarım eylem planımızdan hemen kısa birkaç kısa birkaç başlık e, söyleyeyim. Yağmur da rahmetle başlıyor.
Bereketle gel, bereketle geldi.
Bereket inşallah, inşallah.
Evet, bereketinden geldi.
Ne yapacağız? Çiftçilerimizin kredi borçlarını, faizlerini silip donduracağız. İki yıl ödemesiz. Üçüncü yıldan itibaren küçük küçük taksitlerle tahsil edeceğiz bir. İşini yapabilsin diye yeni kredi açacağız. Ziraat Bankası'ndan uygun şartlarda. Başka ne yapacağız? Gübre maliyetinin yarısını biz devlet olarak karşılayacağız. Yem yarı cins cins değişiyor. yüzde elliye varan destekler vereceğiz yemde. Mazotun ödemesini aynen iade edeceğiz. Tarımda üretilen, tarımsal üretimde kullanılan elektriğin tarifesini düşük, uygun bir tarife uygulayacağız.
Sulama yatırımları. Türkiye'deki bütün sulama yatırımlarını topladık. Bir kanal para, Kanal İstanbul parası etmiyor biliyor musunuz? Bakın bütün barajlar, bütün göletler, izale hatları, basınçlı damlama, yağmurlama sistemindeki bütün bütün sulama yatırımları hepsini topladık. Bir Kanal İstanbul parası etmiyor. Biz diyoruz ki Kanal İstanbul'un acelesi yok, bir öteleyelim.
İstanbul
Bakarız zamanı gelince. Ama önceliği tarıma verelim diyoruz. Mesela ne dedik? Türkiye'deki bütün tarımsal sulama projelerini ilk beş yılda, yani hükümetin birinci döneminde tamamlayacağız dedik. Bunun sözünü verdik. Bir an önce suyla tarımı buluşturacağız ki verim artsın. Çünkü suyun ulaştığı arazide biliyorsunuz verim hemen fark ediyor. Çok fark ediyor. Belki bu bölgede suyun ulaştığı yerler vardır, ulaşmadığı yerler vardır ama Türkiye geneline baktığımızda bu su meselesi çok önemli. Bir de iklim değişiyor. Küresel ısınma var. Tatlı su kaynakları azalıyor. Türkiye'de maalesef tam o küresel ısınmada böyle çölleşme kuşağına denk geliyor. Bugünden tek bir damla suyun kıymetini bilecek bir su altyapısını mutlaka kurmamız lazım.
İnşallah, tabii tabii.
Hem tarım için lazım bu, hem de insan için lazım.
Umum için evet.
Müsaade isteyelim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Davet için tekrar teşekkür ederiz. İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere tekrar. Sağ olun. Hadi sağlıcakla kalın. Selam söyleyin ailenize, dostlarınıza. Görüşmek üzere. Sağ olun. Abi çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.